Selamlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne oynuyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar tahmin edin. Saklan veya öyle oynuyoruz. Ya arkadaşlar bu oyunda şimdi birimiz saklanıyoruz, tamam, birisi de bizi bulmaya çalışıyoruz. Tabi biz eşya olarak saklanıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bakalım ya bulunacağız ya da öleceğiz arkadaşlar. Ya da bulunmayacağız. Neyse, oyuna hızlıca başlayalım. Bu arada videoya geçmeden önce abone olmayı, katmayı da unutmayın. Hızlıca başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şimdi tam olarak nereden başlayacağız, bir dakika. Gelin arkadaşlar, buradan başlayalım. Evet, buradan başlayalım arkadaşlar. Yükleniyor diyor şurada da arkadaşlar. Ya ben nereden tam olarak şey yapacağım? Evet arkadaşlar, oyun neredeyse başlıyor. Şimdi arkadaşlar şu müziği seçelim. İptal edelim şöyle. Hızlıca arkadaşlar. Az sonra başlıyor. Tamam, tur başlayacakmış. Tur başlayınca geri döneceğim arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar. Neredeyse tur başlıyor. Hızlıca biz hazırlanalım. Arkadaşlar nereye saklanabiliriz? Gizleyeceğiz, tamam. Bizim gizlenmemiz lazım arkadaşlar. Bir yere gizlenelim. Tamam, ben buraya gizleniyorum. Tamam arkadaşlar, ben buraya gizlendim. İnşallah bulunamayız oyunda. Bakalım bulunacağız mı yoksa kaybedeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Allah, hareket ediyor bu ya. Yapabilirim. Arkadaşlar en iyisi böyle duralım. Katil bizi bulmaz değil mi arkadaşlar? Bakalım bulacak mı? Ama şu an hareket ettiriyorum ama. Bir dakika, nasıl yapacağız? Orada şurada çark var. Şunu döndürebiliyor muyum? Döndürelim be. İnşallah şanslıyızdır şu an. Evet arkadaşlar, çok şanslıymışız. İki döndürme hakkı kazandık az önce. Para kazandık, çok iyi. Şimdi ne kazanacağız? Buz kazandık, bu ne? O dondurma gücü. Çok iyi. O katil. Abi katil az önce dibimde miydi? Ben şöyle hareket edeyim ki. Arkadaşlar bizi bulmaz değil mi? Bizi bulursa var ya. Ya saklayıcı kalmış.
Bakın katil tam şurada. En iyisi biz arkadaşlar şöyle merdivenden gidek çaktırmadan, çaktırdık mı acaba? Ya inşallah çaktırmamışızdır. Tamam arkadaşlar. Artık bir vazoyum. Saklayayım yani. Dur, buraya saklanabiliyor. Oo, buna saklanalım, tamam. Arkadaşlar tamam, buna saklanak bunu. Alt saklanıcı kalmış. Kalan süre de çok az kalmış arkadaşlar, tamam. Belki kurtuluruz. Hatta buna saklanak, tamam. Bir dakika. Kötü bir şans. Tamam, buna saklanak. Ya neye saklanak? Tamam, şunu şuraya yapalım. Zaten 5 saklayıcı kalmış. Abi çok az kaldı. Kazanabiliriz arkadaşlar. Bunu başarabiliriz. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kazandık arkadaşlar, zafer bizim. Tamam arkadaşlar, zafer bizimdir. Kazandık. Ama nasıl saklandım arkadaşlar? Çok iyi değil miydim? Neyse, hızlıca bir şey oy vermek için şöyle bir gidelim arkadaşlar, neye oy versek? Şuna oy verelim. Yok ya, köşke mi oy? Ya şuna oy verek, tamam arkadaşlar, şuna oy verek. Tamam arkadaşlar, buna oy veriyorum. Ben buna oy vereyim en iyisi. Tur başlayacakmış. Arkadaşlar ben arayıcıymışım. Cidden arayıcıymışım. Arayıcı çıktım az önce. Yani o zamanın oyuncuları aramaya başlayacağız. Tamam, o zaman arayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım nerede? Oh, sanki görmedik. Ben bıçağı alayım. Tamam, birini gördük arkadaşlar. Birini bulduk. Nerede olabilir? Bir dakika, nerede olabilir? Şu mu? Döndürmenin zaman... Ya kim burada? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, belki buluruz. Aha. Nerede olabilirler? Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar nerede olabilirler ki? Bir dakika, şu mu yoksa? Yok, bu da değil. Şu mu? Yok, hiç bu değil. Aha, bir şey geldi. Bir dakika. 7 saklayıcı kalmış. Aha. Ha, yok şeymiş, bir dakika. Alt saklayıcı kaldı. Başka buralarda biri olabilir. Bir dakika arkadaşlar, nasıl yapacağız? Kimler olabilir? Bir dakika arkadaşlar, bulacağız illa ki. Ha, şu olabilir mi? Bir dakika, nasıl ya? Arkadaşlar 5 saklayıcı kaldı. Ya kim olabilir? Bir dakika, bulamıyorum. Yoksa yok, bu da değil. Ya bir dakika, ben birini öldürdüm mü acaba? Neyse. Birini bulmalıyız arkadaşlar. Bulalım yani. Arkadaşlar tam 4 saklayıcı kaldı. Onları bulabilirsek. Bakalım neredeler arkadaşlar. Bir gizli kalın. Tamam, bir kişi kalmış. Şu mu? Ya hangisi? Ya hayır ya. Neyse arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Tur başlayacakmış. Tur başladığında ben geliyorum. Arkadaşlar şimdi mezarlık diye bir yeri seçtik. Yine mi ben öyle? Ha yok, gizleyiciymişim, tamam, iyi ki gizleyiciymişim. Tamam, şimdi neye saklanabiliriz? Hızlıca bulmak lazım. Tamam, şuraya saklanalım. Bu olalım biz. Ben şuraya gelebiliyor muyum? Eyvah. Tamam, saklayıcı kalmış. Ben tam şurada durayım. Tamam. Tamam arkadaşlar, biz tam şuradayız. Bakalım bulunacağız mı? Yoksa öleceğiz mi, yoksa bulunmayacağız mı, yoksa kazanacağız mı? Bu arada 2 dakikamız var arkadaşlar. Abi ne olacak acaba? Sizce bizi bulurlar mı arkadaşlar? Yorumları şimdiden yazın. Bu arada 8 saklayıcı kalmış. Nasıl buluyorlar ya? Aha, 7 saklayıcı kaldı. Beni bulurlarsa var ya, ben buradayım şu an.
Abi ne yapacağım ben? Evet, saklayıcı kaldı arkadaşlar. Ve bir dakika kalmış. Aa! Vurulabilirdim var ya. Şansa bak arkadaşlar. Bendeki bir şansa bakar mısınız? Beni şu an vurabilir arkadaşlar. Abi. Benim var ya vurabilirdi bu arada. Ne kadar şanslıyım arkadaşlar. 5 saklayıcı kalmış. Aa, canım gitti. Ama ölmedim arkadaşlar, yaşıyorum hala. Tamam hala yaşıyorum. Aa, arkadaşlar ballıyım demek ki bugün. Evet, bugün ballıymışım arkadaşlar. Ya buna bir like abone atarsınız değil mi arkadaşlar? Bu arada 4 saklayıcı kaldı. 3 saklayıcı kaldı. 33, 32. Çok az kaldı arkadaşlar. Aa! Öldüm arkadaşlar. Ya neyse ya, öldük arkadaşlar. Tamam şimdi bir gizli biri biz. Ya nasıl abi ya? Neyse arkadaşlar, olur böyle. Şimdi tur başlayacakmış. Hangisini seçelim sizce arkadaşlar? Çiftliği mi seçsek? Hastaneyi mi seçsek? Yok, hastaneyi seçecek ya. Tamam, hastaneyi seçecek arkadaşlar. Daha ben seviye 1'de miyim? Bu şu an çark döndürebiliyormuş. Tamam, döndürelim arkadaşlar. Uy, bayağı bir para kazandık. Bu arada arkadaşlar çok şanslıymışım. Bayağı bir param oldu az önce. Bakalım arayıcı mı olacağız, şey mi olacağız, hep birlikte göreceğiz. O kola. Arayıcı olmayayım mı? Ya hayır ya, neden arayıcı? Neyse, arayıcı olduk arkadaşlar. Arayacağız artık. Çok az kaldı. Tamam. Arayalım arkadaşlar. Silah da güzelmiş. Neyse tamam. 10 saklayıcı kalmış. Bir dakika. Nerede olabilirler? Ya nerede olabilirler ki? Bir dakika. Bulmam lazım. Buluruz ya illa ki. Bir dakika.
Nerede olabilirler? Bir dakika arkadaşlar, bulmam lazım. Bıçak alalım bir. Buluruz illa ki ya. Bir dakika, bulacağım bulacağım. Aha, birini bulduk. Aha, bir dakika. Başka birisi nerede olabilir? Bir dakika. Bulacağız illa ki. Bir dakika arkadaşlar, şöyle. 8 saklayıcı kalmış bu arada. Arkadaşlar, iyi ki buldum var ya. Aa, 5 saklayıcı buldum, ne oluyor? Bir bakalım yenebileceğiz mi? Biri yok gibi sanki. Dur şuraya bir bakalım da arkadaşlar, ne olur ne olmaz. 4 saklayıcı kalmış. Bir dakika, şuraya ben bir bakayım. 3 saklayıcı kaldı. En çok oradan mı bulunuyor? Bir dakika. Buluruz illa ki ya. İlk saklayıcı kalmış, çok iyi. Cidden çok iyi. Tamam da bulamıyoruz ya, bu ne? Şurada olabilir mi ki? Bir gizli kalan, tamam. Bir dakika, bulabileceğiz mi? Hayır ya. Ya neyse arkadaşlar. İyi değil miydi ama? Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Abone like atmayı unutmayın. Ve bay bay.